Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada artık yukarıya bir search bar, search view görsel nesnesi ekleyelim ve ürünlerimizin başlığı arandığı zaman burada filtrelemeyi sağlayalım. Bunu yapabilmek için ilk olarak View Controller'ıma gidiyorum. Şöyle ister buradan şuradan Navigation Controller'ı seçebilirsiniz. İsterseniz de şuradan Editor Embed in diyerek şu şekilde Navigation Controller seçebilirsiniz. Süper. Artık View Controller'ımız bir Navigation Controller'a bağlı ve şurada da bir adet aslında Navigation barımız var. Biz bu barın üzerine aslında birazdan Search View görsel nesnemizi yerleştireceğiz. Nasıl yerleştireceğiz bunu? Yapacağımız ilk işlem arkadaşlar şu aslında. View did load'un hemen üstüne gelmek. Şurada şöyle geleyim. Şurada herhangi bir yere şöyle Enter'a basamadım. Let diyeceğim. Search Controller diyeceğim. Şöyle UI Search Controller deyip şu şekilde kapatacağım. Süper. Sonrasında şurada aşağı gelip, tamam mı? Buraya Search Controller nokta Search Result Updater eşittir self. Ondan sonra navigation item nokta search controller eşittir search controller diyeceğim. Şimdi bana diyecek ki kardeşim, hali hazırda bir search result updater fonksiyonu yok. Sen buraya niye böyle bir şey yapıyorsun? Bakın, fix dediğiniz zaman birazdan ekleme yapacak ama biz şuraya zaten manuel eklemeyi yapacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu yukarıdaki hatanın da giderilmesi amacıyla şöyle tekrar eski haline getireyim. Şuraya aslında bir protokol ekleyeceğiz. Buraya ekleyeceğimiz protokol aslında UI Search Result Updating. Bakın şu fonksiyon. Şu protokol pardon. Bu protokol ekleyince bize otomatik olarak bir fonksiyon getirecek. Bu fonksiyon şu işe yarıyor arkadaşlar. Birazdan yukarıda zaten göreceğiz. Bakın buradaki hata gitti. Bu fonksiyon şu. Bizim Search View görsel nesnemize herhangi bir kelime ya da herhangi bir harf işlendiği zaman, yani yazıldığı zaman benim şu fonksiyonum çalışacak, tamam mı? Bu fonksiyon bana arama yapıldığını, filtreleme yapıldığını söyleyecek. Ben de gelip filtreleme yapıldıysa şayet şurada for döngüsü içerisinde, tamam mı? Gelip title'a göre verilerimi o şekilde alacağım. Tamam, süper. Şimdi Bu fonksiyon çalışacaksa şayet benim her arama yaptığımda, daha doğrusu her arama yapıldığında, her bir harf girildiğinde search view görsel nesneme benim burada bir şeyler yapmam gerekiyor, değil mi? Ondan evvel şuraya gelip get data fonksiyonu içerisinde arama yapılabilmesi için bir parametre isteyeyim ben. Mesela buraya geleyim, diyeyim ki aranan kelime diye bir parametrem olsun. Bu string olsun. Tamam mı şöyle? Aynı şekilde şuraya geleceğim. Aranan kelime boş diyeceğim şimdilik. Çünkü halihazırda default olarak bir aranan kelime olmayacak. Kullanıcı ne isterse o aranan kelimeye gelecek. Ben geleceğim şöyle aşağıya. Şuraya diyeceğim ki arkadaşlar bakın çok basit. Guard let diyeceğim. Şöyle eşittir. Hatta guard let text diyeceğim. Niye direkt eşittir dedim, onu da anlamadım. Şöyle yapacağım. Search controller nokta search bar nokta text. Aynen şu. Eğer burada bir kelime aranmıyorsa, tamam mı? Şöyle return diyeceğim. Aranıyorsa şayet, tamam mı? Aranıyorsa şayet şöyle yapacağım. Aranan kelimeye text'i getir diyeceğim. Bak şurada oluşturduğum text'i aranan kelimenin içerisine verdim. Yani benim halihazırda bir aramam yapıldığı zaman, tamam mı? Aşağıdaki fonksiyonumdan ben bu aranan kelimeyi aslında alabilmiş olacağım. Şimdi gel gelelim artık şurada product'a, tamam mı? Ben burada bir filtreleme yapacağım. Dolayısıyla verileri direkt olarak otomatik olarak getirmeyeceğim. Nasıl bir filtreleme yapacağım arkadaşlar? Burada önce mantığını anlatayım. Sonrasında kodu yazmaya başlayalım. Diyeceğim ki yani bir halihazırda arama varsa, yani bizim search view görsel nesnemiz boş değilse, tamam mı? O zaman gel orada yazılan harfe göre, işte basılan tuşa göre verileri title'dan işte nasıl diyeyim böyle arat, filtrele. Nasıl yapacağım bunu? Şöyle yapacağım, aslında çok basit. If diyeceğim, tamam mı? Sonrasında şöyle yapayım. Aranan kelime nokta is empty. Şunu açayım, kapayım, bundan bahsedelim. Şu kelime, yani başında ünlem olmadan şu ifade aranan kelime boşsa demek. Tamam mı? Ama şu ünlem koyduğunuz zaman başına aranan kelime boş değilse demek. Aşağı iniyorum. Geldim else kısmına. Burada da kodum yazacağım. Şimdi aranan kelime boş değilse ne demek bu? Aranan kelime boş değilse adam kullanıcı halihazırda oraya bir harf girmiş, bir butona basmış demek, değil mi? Demek ki bir arama işlemi yapılıyor. Else durumunda ise zaten yapılmıyor. Boş demek. O zaman şu halihazırda burada çalışan kodumu getirip buraya alabilirim.
Yani aranan bir kelime yoksa, arama yoksa hali hazırda bana tüm veriyi listelesin. Ama aranan bir kelime varsa, yani bir harfe vesaire bir tuşa basılmışsa ben gelip burada artık listelememi yapayım. Burada listelememi nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle yapacağım. Burada da aslında bir if yapacağım. Şöyle geleceğim. Buraya diyeceğim ki şöyle yapayım hatta. Product, tamam mı? İşte şöyle title'a göre listeleyeceğim. Yani başlığa göre listeleyeceğim. Product title dedim. Tamam mı? Şöyle S diyeceğim. Bunu aslında string'e casting edeceğim. Sonrasında bu başlığımı küçük harf olarak alacağım. Neden küçük harf? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biliyorsunuz her alfabede harfler birbirinden farklı oluyor. Yani örnek veriyorum, İngiliz alfabesinde Q var, W var, X var. Bizde ise işte yumuşak G var. Örnek veriyorum, atıyorum işte Ş var, I var büyük harfte, değil mi? Yani alfabeler birbirine çok fazla benzemiyor. Benzeyen kelimeleri ben alabilmek için bunların hepsini küçük harf kullanıyorum. Örnek veriyorum, işte Türkçe'de küçük i var, İngilizce'de de i var. Bunların hepsi küçük harfte kullanıldığı için ben bunları alabilirim. Dolayısıyla hem aranan kelimeyi hem de başlığı aslında küçük harf yapmak için yaparsam şayet daha doğrusu ben aramaları daha rahat kontrol edebilirim. Tamam mı? O yüzden dolayı öncelikle burada geldim. Title'lar, yani başlıkları bir küçük harf yaptım. Sonrasında geldim buraya range dedim. Tamam mı? Şöyle. Gelip burada da aynı şekilde aranan kelime nokta lowercase diyerek aranan kelimeyi de aslında küçük harfe çevirmiş oldum. Bunu tabii ki görselde yapmayacağız. Biz bunu arka planda yaptığımız işlemler tarafında yapacağız. Tamam mı? Sonrasında geldim eşit değildir nilse, yani aranan kelime halihazırda varsa diyorum. Tamam mı? Bunları çevirdim. Aranan kelime halihazırda varsa. O zaman ne yapacağım aranan kelime varsa? Şunu yapacağım artık. Model nokta append diyeceğim. Artık verilerimi eklemeye başlayacağım. Geleceğim buraya title diyeceğim. Title'ımı ekleyeceğim. Sonrasında geleceğim virgül diyeceğim şöyle. Ondan sonra ne ekleyeceğim? Benim göstereceğim. Bir de thumbnail'ım vardı değil mi? Thumbnail'ım ikisini ekleyeceğim. Neden ikisini ekliyorum? Çünkü benim şurada gösterdiğim bir title var şurada, bir de thumbnail görselim var değil mi? Şimdi geleceğim buraya, artık sırasıyla aynı işlemi yapacağım. Geldim buraya. Nasıl yapıyorduk? Şöyle product dedim. Tamam mı? Aynı şekilde geldim, title'ımı verdim. Sadece şuraya opsiyonel olarak force unwrap'imi de vereyim. Şunu şuradan alayım. Tamam mı? Aynı şekilde buraya yapıştırayım. Şuraya da thumbnail'ı koyayım. Süper. Şu an tamam gibi görünüyor. Bakayım. Ekstra şuraya bir self yazmam gerekiyormuş.
Self'imi de yazdım. Şu an okey, filtrelememin olması gerekiyor ama en son şurada for'dan önce, tamam mı? For nerede? Şurada. For'dan önce şu listemi bir sileyim. Model nokta remove all diyeyim şöyle. Tamam mı? Ki self, yine self koymam gerekiyor. Arkadaşlar, bu self'lerle uğraşmak istemiyorsanız şurada, tamam mı? Şuraya gelip şöyle self yazarsanız şu aşağıda yazdığınız self'lerin hiçbirine gerek kalmaz. Tamam mı? Şunların hiçbirine gerek kalmaz. Aklınızda bulunsun. Bu da size bir bilgi olarak kalsın şöyle. Şimdi artık okey. Bakın, artık hatalarım gitti. Self ile ilgili bir hatam kalmadı. Şimdi güzel bir çalıştıralım. Bu arada şu remove all'u yazmamın sebebi şu arkadaşlar. Her bir aramada, tamam mı? Ben modelimin, model dizimin içerisini boşaltıyorum ki her bir aramada veriler üst üste binmesin diye, tamam mı? Sebebi bu. Şimdi artık şunu bir çalıştıralım, bir görelim bakalım. İşlem tamam mı? İşlem tamamsa sonrasında detay sayfasına geçelim. Gördüğünüz gibi search barımız gelmiş. Güzel. Her şey 10 numara 5 yıldız. Bir arama yapalım. Samsung diyeyim mesela. Gördüğünüz gibi getirdi. Şuraya Mac diyeyim mesela. Bu sefer bir hatam oluştu. Ne diyor? Index. Burada bir kontrol yapmam istiyor. Halihazırda yani birden fazla arama yaparsan işte kardeşim gel burada şu kontrolü sağla. Ona göre tekrar tekrar hataya düşme demek istiyor. Şöyle yapalım o zaman. Buraya geleyim. Şöyle bir kod yazayım mesela. If diyeyim, tamam mı? IndexPath.row, tamam mı? Şöyle indexPath.row küçüktür. Küçüktür işaretini nasıl yapacağım bu klavyede? Bakayım mı? Ha, şöyleymiş, tamam. Bilgisayar yeni olduğu için tamam, şöyle if indexPath nokta row diyeyim, pardon. Row küçüktür. İşte model nokta count diyeyim. Şöyle bir sağlama yapalım. Ondan sonra eğer küçükse şu let item'ı şurada tanımlayayım. Sonrasında şunları da aynı şekilde, hatta şöyle alayım ya. Şunu şöyle alayım. Topluca. Tamam mı? Mantık olarak böyle olsun. Else durumunda da Else durumunda da aynı işlemi yapabilirim aslında. Şöyle. Ya da şunu şöyle mi koysam ya? Şunu şöyle koyayım. Şunu da şöyle alayım. Return cell'le şurada çevireyim. Yani şöyle daha düzgün gibi duruyor. Bu sefer hata vermez diye düşünüyorum. Her halükarda aslında bize bu veriyi göstersin. Bakalım şimdi. Tekrar bir filtreleme yapayım. Güzel. Bu sefer iPhone diyeyim mesela. Ya da Perfume, tamam. İşte Oppo diyeyim. Şöyle tekrar getirdi. Başka neyim vardı? Mesela başka bir şey. Microsoft arayayım. Bunu da getirdi. Süper. Güzel. Güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdilik bu kadar. Böyle kalsın. Bir sonraki derste artık şöyle tıklandığı zaman başka bir detay sayfası falan açalım. Oradan devam edelim arkadaşlar.